Minen lil hamri sekâllâhu min nehril gûta. Kim içki içmeye devam ederek ölürse Allah ona cehennem ırmağından, Guta ırmağından içirecektir. Dediler ya Resulallah, dinle de bak, dinle de bak. Ve mâ nehrul gûtati ya Resulallah, Guta ırmağı nedir? Nehrun yecri min furucil mumisati yu'zî ehlen nâri rîhu furucihim. Aman Allah! Cehennemde bir ırmak akıyor. Irmak nereden akıyor? Zina eden kadınların tenasül uzuvlarının yangınından çıkan leşlerden. Öyle bir koku çıkıyor, bütün cehennemde yananları zina eden erkeklerin, kadınların tenasül uzuvlarının leş gibi kokan kokusu bile yandı mı, öyle bir kokuyor, öyle bir çıkıyor, bütün cehennem o kokudan duramıyor. Cehennemde zina edenlerin tenasül uzuvlarının yanan kokusundan ve o kokuyla beraber irinlerden ırmak akıyor. O ırmaktan da içki içenlere içirilecektir Resulullah buyuruyor. Yapmayalım, murdar murdar işler yapmayalım, pis pis bulaşık işler yapmayalım.